Kapıda bir tane yazı var. Buzdolabında da var.
Evet.
Burada din, dil, ırk, siyaset konuşmak, küfür etmek ve hatta uyumak yasaktır demişler.
Evet. Evet. Evet.
Bunu ne düşündüğünüzde hepsini böyle kısa kısa teker teker açıklarsanız.
<laughs> Şimdi biz toplum olarak biraz e, tez kanlıyız. Aynı fikirde olsak bile çatışmamız mümkün. Siyaset konusunda olsun, başka konularda olsun. Bunu engellemek için böyle bir yöntem uyguladım. Din konusuna gelince buraya onlarca insan geliyor. Hangi kişi, hangi dinden, hangi mezhepten olduğunu bilmiyoruz. Sohbet arasında ağzından kaçabilecek herhangi bir yanlış kelime burada e, münakaşa sebep verebilir. Onun önüne geçmek istedim. Küfür zaten caiz olmayan bir şey ve burası umuma açık bir yer. Burası bir pasaj. Buraya genç kızlar geliyor, bayanlar geliyor, aile geliyor. Bunun da önüne geçmek için öyle bir yazı yazmak gereği duydum. Uyumak derseniz daha önce yaşamış olduğum bir olaydan mütevellit. Çünkü bir müşterimiz uyuyor zannettik. Aslında uyumuyormuş. Kalp krizi geçirip vefat etmiş. Ondan mütevellit böyle bir önlem almak zorunda kaldım. Kanımca iyi bir şey yaptım. Memnunum. Çünkü otorite olmak gerekiyor. Ben bu otoriteyi burada sağladığımı düşünüyorum. Hem müşteri bazında olsun, hem satış konusunda olsun. Şimdiye kadar bir şikayet almadım. İnsanlar da memnun. Çünkü oturduğu zaman ilk gördüğü şey o yazı ve uyarı. Kendisini ona göre ayarlayıp edebini, terbiyesini ona göre takınıyor. Buradan çıktıktan sonra ne isterse yapabilir ama burada olmaz. Çünkü dediğim gibi umuma açık burası. Ondan mütevellit ona gerek duydum.
Mesela din, dil, ırk, siyaset bu gibi gündemler zaten e, konuşulmadığı, mesela böyle asıldığı çok iyi bir şey. Biz buraya kafa dinlemeye, çay içmeye, rahatlamaya, iki arkadaş, iki dost, çay iç bahane. Yani böyle siyaseti, dini karıştırmadan oturmak, eğlenmek çok güzel. Bu yönden kafamız da rahat. Buraya eş dostla oturup çay içmeye geliyoruz.
Kurallar, buranın kuralları olmazsa olmazları zaten. Orada da yazdığı gibi, birçok yerde de yazdığı gibi dinden, dilden, ırktan, ne bileyim siyasetten. Burada onların olmadığı bir yer. Kafa dinlenecek, sakin. Arkadaşın da dediği gibi birkaç arkadaş gelip ağızlarıyla çayımızın içti. Sohbetimizin yaptığı. Sakin bir çay ocağı.
Köylerde böyle uğraşıyoruz işte.
Barış kardeş bir çay daha alabilir miyim?
Abi şehre inince iki, iki.